Ben niye çekemezsin?
Gün gelecek, devran dönecek.
Ben çekiyorum da.
Katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek.
Sorun değil, sorun değil. Kemal abi iki tane şekilde çeksin. Yok işte. Dur dur dur. Hepimizi güneşe sokuyor. Yapma.
Onlar yukarıdan geliyor.
Ne bak. Abi şunu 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 şunu.
Deniz Poyraz ölümsüzdür. Deniz Poyraz ölümsüzdür. Deniz Poyraz ölümsüzdür.
Sen, sen gel bir fotoğraf çek, resmi telefonu çek. Bir tane gene bir tane.
Ya bunları kapat. Karanlık çıkıyor. Biraz öne gelsene sen.
Ya da biz yukarı çıkalım.
Yok. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın.
Artık çıkamam.
Biraz daha geri gel.
Bir şey diyeceğim. YouTube'a çekerken yan çekemiyor muyum? İlla dik mi olması lazım?
Can, sesim geliyor mu?
Ha.
Sen buraya gel, ben biraz kal. Ben nasıl görüntü çekelim?
Can, sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor.
Sesim geliyor mu? Can, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Ne kulaklık yok bana.
Tamam benim sesim geliyor.
Çekemiyor muyum? İlla dik mi olması lazım?
Yo.
Emin misin?
Canlı yayında.
Aha.
Onlar t- telefondan kendisi tam ekran yapabilir. Öyle izleyebilir. Yan çeksen ha.
Öyle mi?
Ha ha.
Yapabilirim yani. Emin misin?
Eminim. Pe- periskoptan mı yapacaksın?
Bak cihazı döndürün ama yok, normal YouTube direkt Çark T V'de.
O zaman yok, periskop yoksa o zaman direkt şey yap.
Değil mi? Bak cihazı döndür diyor çünkü.
Hı hı. Aynen.
Şey iyi yaptın da geçmekte canlı yayın yaptı.
Nevroz keşke biraz geri gelsen ya.
Değerli basın mensupları,
Ay gelemiyorum, nasıl geleceğim? Görebiliyor musun? Görüyorum.
Görmüyor oğlum, dur ya. Çek.
değerli basın mensupları, geliyor mu? Geliyor. Değerli basın mensupları, gün olmuyor ki bu ülkede gerçekten kötü bir habere uyanmayalım, kötü bir haber duymayalım. Dün partimizin İzmir İl Örgütü'ne silahlı bir kişi tarafından baskın düzenlendi ve üyemiz, aynı zamanda parti çalışanı olan arkadaşımız Deniz Poyraz katledildi. İki yıldır İzmir İl Örgütümüzün önünde
Yok.
bir grup çadır açmış şekilde bekliyor ve orada sürekli polisler bekliyor. İçeriye giren çıkan herkes kaydediliyor. Herkes bakılıyor. Ama bir katil elinde silahlarıyla çok rahat bir şekilde içeriye girip arkadaşımızı katledebiliyor. Öyle çok masum demokratik eylemlerde, öğrenci eylemlerinde kişileri zorla, şiddet uygulayarak gözaltına alan polis bu katile ismin ne abicim diye hitap ederek koruyup kollayarak gözaltına alıyor. Bizler biliyoruz.
Ben sana vereyim istersen.
O katil o tetiği çeken tek kişi değil.
İstersen ben sana veririm, zorlama kendini.
Bu katliamın faillerini bizler yıllardır söylüyoruz. Bir, sizin ülkenizde bir il örgütü basılıyor, bir kişi katlediliyor ama bu ülkenin İçişleri Bakanı ne de Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili tek bir açıklama bile yapmıyor. Bu olayın failleri, bu olayın katilleri yıllardır partimizi ötekileştiren, partimize terörist muamelesi yapan, partimizi kriminalize eden A K P, M H P, A K P ve küçük ortağı M H P ile birlikte bu ülkenin demokrasiden, özgürlükten yana olmayan, savaştan yana olan kesimleridir. Bizler bunları zaten biliyoruz. Yıllardır bunları da söylüyoruz. Ama bugün maalesef bu olaylar gün yüzüne çıktı.
Bir mafya örgütü lideri bir aydır açıklamalar yapıyor ve bu tür olaylara değindi. Bizler de biliyoruz. Sırf o koltukta kalabilmek için, sırf iktidarını koruyabilmek için insanların kanını akıtmaktan çekinmeyen insanlar oturuyor o koltukta. Bizler bunun farkındayız. Ama bizler ne olursa olsun demokrasi mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi her zaman söyledik. Şimdi de söylüyoruz. Öfkeliyiz, evet. Kızıyoruz, öfkeliyiz. Ama bu öfkemizi, bu kızgınlığımızı daha fazla barış, daha fazla demokrasi olsun diye kullanacağız. Bizler onlar gibi kan akınca sevinen, katliamlardan nemalanan insanlar değiliz. Bunu da yapmayacağız. Sonuna kadar barış, sonuna kadar demokrasi, sonuna kadar özgürlük demeye devam edeceğiz. Bugün burada İzmir İl Örgütümüze yapılan baskını kınamak için Dersim Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bir açıklamamız olacak. EMEP İl Başkanımız Sayın Ergin Tekin bu açıklamayı okuyacak.
Tamam yapma. Yapma.
Değerli basın emekçileri, Emek ve Demokrasi Güçleri olarak hazırladığımız basın metnini sizinle ve halkımızla paylaşıyorum. Saldırının sorumlusu bu iklimi yaratanlardır. Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Örgütü binasına düzenlenen silahlı saldırıda parti çalışanı ve üyesi Deniz Poyraz hayatını kaybetmiştir. Bu saldırı alçakça bir saldırıdır ve bu saldırıyı en sert şekilde kınıyoruz. Normal şartlarda H D P üyelerinin bile kendi parti bürolarına girmesinde zorluk çıkarılırken, ülkenin üçüncü büyük şehri olan İzmir'de yirmi dört saat boyunca gözetim altında tutulan binaya katil çok rahat bir şekilde elini kolunu sallaya sallaya girebiliyor. Ve rahat bir şekilde başkaları da olsaydı onları da vuracaktım diyerek büyük bir katliama hazırlık yaptığı, yaptığını itiraf ediyor. Yakın tarih H D P ve önceli partilerin kriminalize edilmesinin devlet politikası olarak işlediği bir geçmişe sahip. Hedef gösteren söylemler, kriminalize eden manşetler ve ardından gelen kurşunlar, parti binası bombalamaları. D E P'ten bugüne her gelen iktidar bu politikasından vazgeçmedi. Bugün de H D P üye ve yöneticilerine karşı siyasal bir tercihin sonucu olarak gündeme gelmiş olan Kobani davası daha başlamamışken devletin zirvesinden açık hüküm veren, H D P'yi hedefe koyan açıklamalar üst üste geldi.
Bu hükümler iktidar medyasının manşetleriyle de desteklendi. Sınır ötesinde yapılan her askeri operasyonla eşgüdümlü olarak H D P de içeride hedefe konuldu. Hükümet sözcüleri her ağızlarını açtıklarında H D P'nin kapatılması için talimat üzerine talimat yağdırırken, yargı siyasal iktidarın söylemlerine paralel olarak kapatma davası açma girişimlerinde bulundu. İşte bu hedefe koyma politikasından cesaret alanlar dün H D P İzmir İl Örgütü binasını basarak Deniz Poyraz'ın katledilmesine sebep olmuşlardır. Şurası açık ki Deniz Poyraz'ın katledilmesi tek failli değil, çok failli bir olaydır. O tetikte bir parmak değil, birden çok parmak bulunmaktadır. Ve sıkılan kurşunlar sadece H D P'ye değil, bir bütün olarak tüm muhalefete ve emek ve demokrasi mücadelesini yürütenlere sıkılmıştır. O kurşunlar hepimizedir. Bu kadar açık ve alçakça yapılan bir saldırı karşısında bile iktidar medyasının H D P, H D P'yi hedef gösterecek şekilde olayı çarpıtarak sunma gayreti ise biz demokrasi güçlerini hiç şaşırtmamaktadır. Bu saldırı hepimizedir ve böylesi bir çürümeye, düşman hukukuna, kurşuna dönüşen kutuplaştırma siyasetine ses çıkarmamak, sırtını dönmek, bu katliamlara yol vermek demektir. Yaşanan katliamı Dersim emek ve demokrasi güçleri olarak lanetliyor, bir daha yaşanmaması ve Deniz Poyraz'ın barış, adalet ve özgürlük mücadelesini yükseltmek için halkımıza çağrıda bulunuyoruz. Tek merkezden ve top, topyekün gerçekleşen bu tür saldırılara karşı emek ve demokrasi güçleri olarak dayanışmayı büyüteceğiz. Sadece tetikçi değil, saldırıya azmettirenler de bulunmalı, bu karanlık tezgah açığa çıkarılmalı. Tüm sorumlular yargılanmalıdır. Çünkü saldırgan kim olursa olsun bu saldırının H D P'yi ve yöneticilerini terörist olarak hedef gösteren, böyle gören iktidar ve fiili ortağından güç aldığı ortadadır. Deniz Poyraz'ın annesinin dediği gibi binlerce deniz var, mücadeleyi devam ettirecekler. Ve Dersim Emek ve Demokrasi Güçleri olarak e, açıklamamız burada sona eriyor ama tabii açıklamadan sonra e, H D P Dersim Milletvekilimiz Sayın Ali Can Önlü söz alacak, ona da mikrofonu veriyorum.
Basın emekçileri, siyasi parti, sivil toplum örgütleri, emek kuruluşlarının temsilcileri ve değerli halkımız. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Evet, dün İzmir İl Örgütü'nde tek bir katilin değil, el birliğiyle katillerin baskını sonucu mücadele yoldaşımız Deniz katledildi. Başta mücadele yoldaşımızın anısına bağlılığımızı ailesine, partimize, Kürt halkına ama en başta da kadınlara başsağlığı diliyoruz. Bu, bu saldırı demin de söylendi, tek bir tetikçisi, faili yok. Çok araştırıp da arka planı açığa çıkarmanın da gereği yok. Çok açık açık bu katliamı nasıl gerçekleştireceklerini, ne şekilde hazırlık yaptıklarını çok pervasızca, günlerce değil, yıllardır hazırlığını yapıyorlar. Bu hazırlık yaparken de ama her şeyi devreye soktular. Sadece A K P, o küçük olan ortağı, çete, Ergenekon yetmedi. Öyle bir ittifaklar buldular ki artık sadece siyaset, çete, mafya değil. Bir zati bu devletin bütün imkanlarını yönetme şekli artık çeteleştirildi. Yine kamuoyunda provokasyon deniyor. Neyin provokasyonu? Tam tersine alçakça failleri belli olan sadece araştırma değil, failler kendisi bu katliamı nasıl yapacağını çok açık, pervasızca günlerce açıkladılar. Biri daha bu iyi günleriniz diyordu. Biri bunlar haşeredir, yok edilmeli. Ama yetmiyor, gazeteci, akademisyen görüntüsü altında alçakça Nedimler gibi her gün televizyonda partimize karşı alçakça propaganda yapılıyordu. Dün kamuoyuna iki tane resim yansıdı. Aslında partimizin, ittifak güçlerimizin, mücadele birliği içinde olduğumuz bütün toplumsal kesimlerin mücadelenin resmiydi. Yani Deniz'in resmiydi. Neydi?
İki zeytine bir domatesle onurlu bir mücadele yürütüyordu. Değil mi? Bir görüntüydü. Ve kadındı. Ama diğer resim tam da karşımızdaki alçakça çetenin resmiydi. Çeteleşmenin resmiydi. Bu ülkeyi yönetmenin resmiydi. İttifakın resmiydi. Sarayın resmiydi. Neydi bu? O kişinin yaşamı, faaliyetleri, icraatları tam da bugünkü alçakça bu ülkeyi çete gibi yönetenlerin resmiydi. Birinin elinde keman ama diğerinin elinde Rojava'da, Kürdistan'da, Batı'da alçakça örgütlendirilmiş, ortağa saldırılmış ve eline silah verilmiş resimdi. Yine aylardır parti binalarımızın önünde güya aile görüntüsü diye, diyerek alçakça bu saldırıların istihbaratını veren kulübeler kuruldu. Başta Ahmet'te, Van'da, Şırnak'ta ve en son İzmir'de. Bu çeteleşmenin güya yayın organı olan bir gazete oraya istihbaratçı gibi, muhbir gibi yerleştirilmiş ama baba görüntüsünde olan kişinin röportajı aslında her şeyi açıklıyordu. Bir yıldır diyor giren çıkanları tespit ediyoruz. Bildiriyoruz. Dün de içeriden silah sesleri geldiği zaman diyor, yanımızdaki emniyet güçleriyle beraber biz içeride çok kişi olduğunu zannettik diyor. Bu kadar alçakça işlenmiş bir organizeli işlenmiş bir katliamın provokasyonu olabilir mi? Baba olarak oraya yerleştirilmiş ama devlet içine çöreklenmiş çetelere bilgi aktaran, bu katliamı hazırlayan kişidir. Ve şunu söylüyor, yanındaki emniyet güçleri de içeriden çok kişi olduğunu zannettik. Yani bir katliam için gidilmişti. Tabii ki sadece partimize ilişkin değil. Bu bir kindir, bu bir düşmanlıktır. Neyin düşmanlığı? Kobani'de, Kobani'de ittifak gücü olan IŞİD'in yenilgisinin kinidir. yedi Haziran'da demokrasi güçleriyle, emek güçleriyle iktidardan etmenin kinidir. Yerel yönetimlerde rant alanı olan çeteleşmenin mevzisi olan rant alanlarında kaybetmesiydi. Bunun kinini, bunun düşmanlığını sürdürüyorlar.
Çöktürme planıyla, kayyumlarla, rehin alarak, bütün faaliyetlerimizi engelleyerek, işte kumpas davalarıyla, kapatma davalarıyla bu direnişi, bu baş eğmez mücadeleyi durduramadılar. Ve en son artık katliamı devreye soktular. Tabii ki bu katliam sadece demin il, baş, il başkanımız da söyledi. Partimize ilişkin değil. Uzun bir süredir partimiz üzerinden muhalefeti dizayn etmek istiyor. Toplumu korkutmak istiyor. Toplumda bir algı yaratmak istiyor. Dünkü alçak saldırı aslında demokrasi güçlerinedir. Muhalefetedir. Bütün toplumadır. Hem de nerede gerçekleştiriyor? İzmir gibi olan, sol kimliği olan bir partinin kalemiz dediği bir yerde mesaj veriyor aslında. Hiçbir yer kimsenin kalesi değil. Siyasal gücünün açığa çıktığı yer değil, mesajını hepimize veriyor. Dünden beri gösterilen dayanışma, tepki olumludur tabii ki. Ne yapacağız biz? Esas olan bizim ne yapacağımızdır. Biz ne yapacağımızı dün Deniz'in annesi söyledi. Biz bay, baş eğmeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz, hep ayakta olacağız. Bu aslında bizim ne yapacağımızın, şehidimizin annesinin bize bir talimatıdır. Diğeri ise ortak mücadelemizi gel- geliştireceğiz. Madem yalnızlaştırmak istiyor, madem korkutmak istiyor, yürekli, cesaretli ama hep birlikte sadece bu saltanatı yıkmak değil. Bir zatı bunun hesabını da sormak. Şimdi karşımızda en azından emniyet adına on beş tane kamera var. Ben o arkadaşlara bir şey söylüyorum. Çeteleşmiş, başında da İçişleri Bakanı değil, bu ülkenin içini çeteleştiren, mafyalaştıran aşağılık bir çürümeyi artık kendi ortağının deşifrasyonun emrinde çalışmayın. Bu suçu işlemeyin. Bu suça ortak da olmayın. Geçmişte Fethullah bunu yapıyordu. Ama birbirini nasıl yok etmek için kellelerini bile kestiler. Bu rejimin sarayın içindeki çatışma da derinleşmiştir. Kurban olmayın buna siz. Alet olmayın. İnanıyorum ki sizin sırtınıza kalacaktır. Onun için biz bundan sonra ortak mücadelemizi, bay eğmezliğimizi ve özellikle de demokrasi ittifakını geliştirerek bu Çürümüş iktidarın gitmesini ama yerine demokratik bir ülke inşası temel hedefimizdir. Bu çeteleşmenin en büyük kaynağı savaştır, ırkçılıktır, faşizmdir. O zaman bütün demokrasi güçleri bu faşizmi geriletmek istiyorsa bu iktidarın beslendiği savaş politikalarına, ırkçılığa, milliyetçiliğe, Kürt düşmanlığına, Alevi düşmanlığına, doğa düşmanlığına, kadın düşmanlığına karşı durmak zorundadır. Yoksa zayıflatamayız. Bugün ülkenin ve Kürdistan'ın her yerinde buna ilişkin eylem etkinlikler var. Ama bir günlük değil. Bu aşağılık çeteleşmiş rejimin yönetimi götürene kadar kesintisiz mücadeleyi başlatıyoruz. Tüm demokrasi güçleriyle artık sadece açıklama değil. Bütün yasa, anayasa, her şey askıya alınmıştır. Sakın bir daha buradaki mülki amir, vali bizden anayasadan, yasalardan bahsetmesin. Kendi patronları tarafından bir il valisi değil, bir saray o küçüğün ortağının il başkanı olarak burada faaliyet yürütüyor.
Çek o zaman kardeşim.
Bütün yasalar, her şey ayaklar altına alınmıştır. Bizden de buna uymamız beklenmemelidir. Bundan sonra tüm demokratik mücadelemizi, demokrasi mücadelemizi, emek mücadelemizi, özgürlük mücadelemizi tüm demokrasi güçleriyle beraber yürüteceğiz. Denizler tükenmez ama mücadelemizin poyrazı en sert şekilde bu aşağılık rejime tufan gibi esecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi arkadaşlar beş dakikalık bir oturma eylemiyle protesto ediyoruz.
Bitireyim mi? Yani ne öyle?
Hı? Hı?
Nasıl bitirdiğini bilmiyorum ama.
Hı?
Nasıl bitirdiğini bilmiyorum ama.
İşte var işte.